Her depremde değişik şeyler yaşanır çünkü. Bunlar konuşulmaz, söylenmez. İnsanlar yoksa yardıma gitmeye korkar sonra. O yüzden benim biraz da tedirginliğim, biraz bu ara böyle içine kapanıklığımın bir sebebi de o. Kolay bir iş yapmıyorlar orada. Yani orada diyelim ki bir yıkıntının yanından geçiyorsun, seni yağmacı zannedebilir. Yabancısın ya sen. Adam seni yağmacı görüp ateş eder sana. Evi vardır orada, barkı vardır. Parası pulu vardır orada, kasası vardır. Öyle depremde yardımcı olmak, yardım etmek öyle dışarıdan göründüğü gibi değildir. Ev ev yardım edeceğim dersen çok tehlikeli bir iş seçmiş olursun kendine. Millet ne yapıyor şimdi? 5 tır yardım ettik. Nereye gitti? 5 tır git yollarda gör. Eve gitmedi yani o. O tam yerini bulmadı. Öbür türlü de sen yıkıntıların arasında dolaşacaksın. Öyle kolay bir şey değil o. Adamın evi yıkılmış, adam oraya bir tane çadır kurmuş. Evi orada çünkü. Artık göçükte parası mı var, pulu mu var, altını mı var, bileziği mi var? Sen oradan geçerken adam şahan gibi duruyor orada. Adam yabancısın sen der, ateş eder sana, çeker vurur seni. Öyle yardım dağıtmak öyle bu tip yerlerde öyle herkesin işi değildir. Öyle dağın başı ne jandarma var, ne asker var, ne polis var gittikleri yerde. Bazı yerlere kardan arabalar çıkmıyor. Bazı yere diklikten çıkmıyor. Jiple taşıyorlar bu sefer. Adam diyor orada 3 tane ailemiz var diyor. Hiçbir şey almadılar diyor. Ama ne o minibüs çıkıyor ne dolmuş çıkıyor.